Yem kırma, karıştırma ve depolama silosu aldık. Bugün taşıma işini yapıyoruz. Kamyon geri gelsin diyor.
Tamam yeter. Bırakıyorum. Ağır ağır ağır. Ağır. Sal ağır. Geleyim biraz daha.
Az geri gel geri.
Tamam.
Tamam. Eğer Bünyamin Usta olmasa var ya biz bu işi yapamazdık. Ne bunu yükleyebilirdik ne kaldırabilirdik.
Gel. Yavaş bekle bekle. O kamerayı çevir bakalım, çevir. Bana doğru, bana doğru, bana doğru. Çevir azıcık. Çevir. Bekle. Olmadı, olmadı. Lan çevirsene kolunu.
Kapağı kapatıyorlar. Ercan yükledi çıkıyor. Silo kaldı.
Lazım mı malzeme?
Ekipman önemli. Bak ustanın getirdiği takımlara bak. Sabit anahtar takımı, lastikten kılavuz kanalları var. Alyan takımı. Cırcır getirmiş bak. Cırcırlara bak. Tornavidalar.
Allah. Türk ustalarının yüz akı bu adam.
Daha bunun takımı da var.
Adamsın ustam.
Geri al. Tamam, kal böyle. Önemli değil ya. Düşmesin yeter. Kaydetsin aşağı doğru, anladın mı? Önce bakın düşmesin yeter. Tamam. Şimdi topu ver ileri doğru abi. Ver topu ileri.
Siloyu çatının altından biraz zor çıkarttık.
Tamam,
10 tonluk bir silo. Saçları ince olduğu için çok hızlı davranamıyoruz.
Varsa ver.
Yavaş yavaş.
Tamam, benim geri geri geldim, sen de koyacaksın, bitti. Aynı zamanda biraz indir.
Bu silo kaldı. Bir de bu ham madde kantarı kaldı. İki tane iskelet var bunda. Üstteki iskelet terazinin gözü gibi. Altta şu lotseller var. Burasını yer zemin gibi düşün. Üstündeki şu lotsellerden bunun içine döktüğüm malzemeyi tartıyor. Diyelim ki bir ton yem yapacaksın. 300 kilo arpa, 100 kilo buğday, 100 kilo ayçiçek küspesi, 100 kilo fiğ tohumu, soya küspesi koydun. Bunu helezonla karıştırıcının içine atıyorsun. Vitamin mineralini ekliyorsun. Al sana fabrika yemi. Pelet yapmana gerek yok. Siloyu da çatının altından çıkardılar. Birazdan kamyona yükleyeceğiz. Siloyu yükledik şimdi. Ham madde terazisi kaldı. Hepsi şekilsiz malzemeler. Hakikaten sabır isteyen bir çalışma. Son parça kaldı artık. Bunu da yükledik mi hayırlısıyla bir nakliyesi kalıyor. Yolda da yavaş yavaş gitsinler. Ham madde kantarı da yüklendi.
Mesut abi gırgır yokmuş daha.
Önde kullandı gırgırları. Siloyu bağladı onlarla.
Bağlanması lazım abi.
Tam elimizdeki diğer kamyon ipleriyle bağlarız.
Yükleme tamam. Bütün helezonları da bunun altına dizdik. Silo tamam. Arkaya da kantarlı teraziyi koyduk.
O ipe ucu şeyde lan, boşta lan. O değil, o değil, şu kırmızı. Onu çek aşağı düşsün.
Kırmızı halat mı?
Ha.
Mapa boşta dursun, bir şey olmaz ya. Saman balyası taşıyor. Havale bir yüke alışık. Çiftlik göründü. Yeni mekana yaklaştılar. Öbür kamyon orada. Vinç gelmiş mi acaba? Yem kırma ve karıştırıcı tesisi getirdik. Şimdi orada söktüğümüz aparatları burada tekrar topluyor, kuruyoruz. Çalışacak hale getireceğiz. Yarın elektrik vereceğiz. Ertesi gün deneme üretimi var. Şimdi ayaklarını takacaklar. Sökmüştü onları. Siloya yem basacak. Depo ve helezon boyu uzun tabii onun. 10 tonluk yem silosuna yapılan ham maddeyi basacak, yemi basacak.
Yem silosunu indirdik. Yem deposunun içinde şu anda. Şimdi ayağa kaldıracaklar. Şu sol köşeye yerleştireceğiz. Burası yem karıştırıcı ünite. Bu kısım yem kırma bölümü. Tabii çok kolay değil, ağır bir malzeme bu. Bir elimizde kamerayı tutarken bir elimizde de bunu açtık. Gördüğünüz gibi iki tane helis mil var içinde. Biri ileriye doğru taşırken birisi geriye doğru taşıyor. Şu şekilde iki tane de dikine paralel karıştırıcılar var. Silme demirden yapmış onları da. Bu kırıcının eleği yukarıdan silodan inen malzeme burada kırılıyor. Bunlar toz tutucuları. Burası da bir tonluk karıştırma haznesi. Şu son kısımdan şuradaki helezon vasıtasıyla bir depo kuburuna, depo silosuna geliyor. Buradaki arkadaki helezonla, uzun helezonla da bu silonun içine stoklanacak. Bu da kırılıp karıştırılacak ham maddelerin kuburu bu. Terazi burası. Burada tartılacak bu ham maddeler. Karıştırıcının içine kırıcıdan geçilip bir tonluk formül dolduğunda karıştırılacak. Şu an kurduğumuz silonun içine gelecek. Bu silodan da altındaki boşluğu görüyorsunuz. Oraya da bu helezonun montajı yapılacak. Yem karma vagonuna yem dökülürken de personel teraziden onu takip edecek.
Ekip çalışması önemli. Ekip başı iyi olursa, her ayaktan biri tutarsa zorlukları aşmak kolay olur. Ekip çalışıyor. İyi günlerde kullanmak dileğiyle. 10 tonluk silo da buraya yakıştı canım. Tam yem deposunun büyüklüğüne yakışır bir sistem kurduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yem kırma karıştırma tesisi hazır. Bu dozaj kantarı. Buradan kırıcıyı besleyecek. Oradan karıştırıcıya gelecek ham maddeler. Karıştırıcıda hazırlanan ham maddeler yeme dönüşecek tabii. Bir formülasyon var orada. Süt yemi, besi yemi. Daha sonra bu davul siloya, ön toplama silosuna gelecek. Karıştırıcı vazifesini yaparken bu ön silodaki yem 10 tonluk büyük siloya gelecek. Büyük silonun da altındaki ağıza bir tane yerdeki helezonu koyacağız. Yem karmaya aktaracağız. Onun da görüntülerini ekleriz. En son parça kaldı. Yem karma vagonuna depodaki yemi bu helezon basacak. Onun montajını yapıyor arkadaşlar.
Gel abi, gel. Gel. Gel, ileri gel. Hadi, ileri gel abi. Gel. Gel, ileri gel, ileri gel. İleri gel, ileri.
Gel, ileri, ileri. Yavaş, yavaş.
Gel.
Yavaş, yavaş.
Gel. Kal böyle, kal. Kal böyle.
Evet, sistemin transferini bitirdik. Ham madde kantarı, transfer helezonu, yem kırıcısı, yem karıştırıcısı, toz tutucuları, depo silosu küçük, transfer helezonu uzun, 10 tonluk depo silosu ve yem karmaya hazırlanan yemi transfer edecek helezon. Evet, vatana millete hayırlı uğurlu olsun bakalım. Yarın elektrik bağlantılarını yapıp çalıştıracağız. Borazan Tarım Demirbey Çiftliği'ne hayırlı uğurlu olsun. Mini bir yem fabrikamız oldu.